Herkese merhabalar, günaydınlar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım herkes güzel bir güne uyanmıştır ve öyle de devam eder. Ben de günün mesajlarıyla hepiniz için buradayım, karşınızdayım. Bugün böyle soru cevap e, kartlarıyla haşır neşir olacağız. Hem soru cevap kartlarımızdan e, iki tane size kart seçeceğim ve siz de sorularınızı soracaksınız. Aynı zamanda cevaplar kitabından da mesajlarınızı alacaksınız. Tabii kitaba da soru sorabilirsiniz her zamanki gibi. Evet. Şimdi önce soru cevap kartlarıyla başlıyoruz. Siz sorularınızı düşünün arkadaşlar. Çünkü buradan iki tane e, soru sorma hakkınız var. İki tane kart seçeceğim. Birinci soru ve ikinci soru olarak. E, ve aynı zamanda da dediğim gibi kitaptan da sayfa seçeceğiz. Öncelikle tüm burçlara en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Bakalım sorularınıza ne cevaplar alacaksınız. Evet, umarım herkes ihtiyacıyla buluşur. Koçlarla başlayalım bakalım. Evet, koç arkadaşlarım, iki tane soru belirleyin lütfen. Buradan cevap vereceğim. Ve cevaplar kitabından da yine bir sayfa seçeceğiz. Evet, Koç burcu, hazır mısınız? Şimdi bu kart birinci sorunuz için, bu kart da ikinci sorunuz için. Sorularınızı düşünün biraz. Evet, birinci soru için açıyorum. Birinci soru için beklemeye değer dedi sevgili koçlar. Evet, bu durum beklemeye değer. İkinci soru için de bir belirsizlik var bakın. Yani şu anda muallakta olan durumlar var diyebiliriz. Bir de cevaplar kitabından mesaj verelim bakalım. Bugün böyle değişik olsun istedim. Aa, bir konuyla alakalı dikkat edin, pişman olacaksın diyor. Yani bugün bu ara e, pişman olacak şeylerden kaçınmalısınız arkadaşlar. Bir uyarı gibi geldi size. Evet. Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, soru cevap yapıyoruz. İki tane soru sorunuz lütfen kartlara. Buradan cevap vereceğim. Aynı zamanda yine cevaplar kitabından da bir sayfa seçeceğim. Tabii kitabı da isteyen arkadaşlarım soru sorabilir. Evet, Boğa burçları. Şimdi kartlarınızı seçiyorum. Birinci soruya cevap ve ikinci soruya cevap.
Biraz bekliyorum. Hazır mıyız? Evet. Birinci sorunuzun cevabı. Zamanı var dedi. Zamanı var. Biraz bekle olacak diyor. İkinci kartımız ne diyor? O ikinci kartımız da kesin dedi bakın. O sorduğunuz soruya. Ve cevaplar kitabından da sayfamızı seçelim. Beklemek en iyisi dedi bakın. Konunuzla alakalı, durumunuzla alakalı biraz sanki beklemeniz gerekiyor. Burada da zaman demişti bakın. Örtüştü yani. O konunuz neyse. Evet, İkizler Burcu. İki soru sorun arkadaşlar. Buradan cevaplayacağım. Düşününüz lütfen sorularınızı. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakın arkadaşlar aynı zamanda. Üç cevap alıyorsunuz o zaman. Evet. Birinci sorunuz için kartımızı seçtim. İkinci sorunuz için de seçtim. Şöyle biraz bekleyeyim. Hazır mıyız? Açıyorum kartlarınızı. Birinci sorduğunuz soruya gelen cevap. Belki dedi. Evet, belki olabilir, belki olmayabilir. Biraz belirsizlik var sanki. Muallakta olan durumlar var. Tam netlik yok yani. İkinci sorunuzla alakalı da kesin dedi. Evet, ikinci soruya kesin olarak onay verdi. Ve bir de cevaplar kitabımızdan bir sayfa açalım bakalım. Artık bu konuda yeterince deneyimin var dedi. Sevgili ikizler. Evet. Evet. Sevgili yengeçler, soru cevap yapıyoruz. Lütfen iki tane sorunuzu belirleyiniz. Buradan cevap vereceğim. Yengeçler, bir tanesi düştü. Evet. Aldık. Yengeç arkadaşlarım için iki tane soru soracaksınız. Birinci soruyu seçiyorum. Evet. Birinci sorunuz ve ikinci sorunuz. Evet. Cevapları burada. Şimdi hazır mıyız? Birinci sorunuz diyor ki, bu durumda biraz belirsizlikler var. Daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Evet. İkinci sorunuz için de diyor ki, belki dedi. Burada da sanki e, biraz e, e, olgunlaşmamış durumlar olabilir. Yani şartlar olgunlaşmamış olabilir. Belki de kaldı ama daha sonra tabii ki e, enerjiler değişebilir. Biri belirsiz dedi, biri de belki dedi. Ve kitaba bakalım. Kitaba da soru sorabilirsiniz isterseniz. Son sözü sen söyleyeceksin dedi bakın. Bir konuda sevgili yengeçler, son sözü siz söyleyeceksiniz.
Evet, Aslan Burcu'ndayız. Soru cevap yapıyoruz. İki tane sorunuzu düşününüz lütfen aslanlar. Buradan cevap vereceğim size. İki soru sorunuz. Aslan Burcu. Evet. Birinci soru ve ikinci soru. Hazır mıyız? Açıyorum sorularınızı. Birinci soruya cevap olarak beklemeye değer dedi. Evet, biraz bekleyeceksiniz. Belki sabır çalıştıracaksınız ama değecek sonuçta. İkinci sorunuza da belki dedi bakın. Belki olabilir, olmayabilir de daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Enerjiler değişken biliyorsunuz. Ve kitaptan da bir sayfa seçeceğim. Diyor ki şansını dene. O konuyla alakalı, gündeminizdeki konuyla alakalı bir şansını dene diyor bakın size. Evet. Başaklardayız. İki tane sorunuzu sorun Başaklar. Buradan cevap vereceğim. Başak Burcu soru cevap. İki tane hakkınız var. Evet. Birinci soru için, bu da ikinci soru için. Hazır mıyız? Açıyorum kartlarınızı. Birinci soruya evet dedi Başak arkadaşlarım. Güzel. İkinci soruya da beklemeye değer dedi. Biraz bekleyeceksin ama o isteğine ulaşacaksın diyor. Güzel. Ve buradan da cevaplar kitabımızdan da seçelim bakalım. Buraya da soru sorabilirsiniz. Aşırıya kaçma dedi bakın. Bir tavsiye verdi. Bir konuda çok mu aşırıya kaçıyorsunuz ya da kaçmak üzeresiniz? Buna karşı biraz dikkat. Çok aşırıya kaçma dedi. Evet. Terazi arkadaşlarım. İki tane soru sorunuz lütfen. Buradan cevap vereceğim. İki tane kart seçerek. Evet. Seçiyorum. Birinci kart için ve ikinci kart için. Bakalım ne diyor? Birinci sorunuzun cevabı. Kesin dedi. Güzel, kesin olacak o istediğiniz. Ve ikinci cevap. Aa, bu da evet dedi. Çok güzel çıktı. Hem kesin hem evet. Güzel cevaplar çıktı. Bakalım kitabımız ne diyor? Bu konuyu kimseye açma dedi bakın. Yani öyle bir konu var ki hayatınızda sanki sizde saklı kalması gerekiyor. Pek de yani birilerine söyleme diyor. Belki zarar görebilirsiniz söylerseniz. Dikkat edin lütfen.
Evet, Akrep Burcu soru cevap yapıyoruz sevgili akrepler. İki tane soru sorun lütfen. Buradan cevap vereceğim. Akrep arkadaşlarım için ne geliyor? Birinci sorunuzun cevabı ve ikinci sorunuzun cevabı. Hazır mıyız? Birinci soruyu açıyorum. Zamanı var dedi sevgili akrepler. Biraz zaman, biraz sabır. İkinci sorunuzda da biraz belirsizlikler var şu anda. Daha sonra tekrar sorabilirsiniz tabii ki de. Biliyorsunuz enerjiler değişken ve cevaplar kitabımız. Evet, buradan da bir sayfa seçelim sizler için. Mutlaka başarılı olacaksın dedi. Çok güzel. O konunuz, durumunuz neyse sanki başarı sizi bekliyor arkadaşlar. Umarım öyle de olur. Evet yay arkadaşlarım, iki tane sorunuzu belirleyin. Buradan cevap vereceğim. Yay burcu soru cevap. Evet, seçiyorum kartlarınızı. Birinci soru için ve ikinci soru için. Hazır mıyız? Yay arkadaşlar. Evet. Birinci soru bakalım ne diyor? Birinci soruda bir belirsizlik var. Şu anda sanki şartlar olgunlaşmamış. Biraz böyle sıkıntılı durumlar olabilir. Belirsizlik var dedi sorduğunuz soruyla alakalı. İkinci kartımız ne diyor bakalım? Bunun da biraz zamanı var. Biraz bekleyeceksiniz ama olacak. Ve kitaptan da bir sayfa seçiyoruz. Yaylar için. Hiç tereddüt etme dedi bakın. Hani biraz tereddütleriniz varsa bir konuyla alakalı, e, tereddüt etmeden bunu yapabilirsin diyor. Evet, hani e, artık o adımı at diyor sanki. Oğlak burcundayız sevgili oğlaklar. İki tane soru soruyorsunuz. Ben de buradan size cevap veriyorum. Sorularınızı lütfen sorun. Evet oğlak arkadaşlarım. İki tane kart seçiyorum iki sorunuza. Birinci soru ve ikinci soru. Hazır mıyız? Birinci soru için bakalım kartlarımız ne diyor? Zamanı var dedi ama olacak. Evet, biraz bekleyeceksiniz o konuyla alakalı, o durumla alakalı. İkinci kartımızda ne diyor? İkinci sorunuz yani. Evet, burada da bir bekleme e, durumu var. Beklemeye değer dedi. Yani biraz bekleyeceksin ama sonuçta da değecek diyor bakın.
Ve cevaplar kitabımızdan da bir sayfa seçiyoruz. Şöyle gerilerden seçeceğim. Aa, eğlenmeyi unutma dedi bakın. Sanki eğlenmeyi unutuyor musunuz? Kendinize zaman ayırmayı, sevdiklerinizle olmayı. Buna biraz dikkat edin lütfen. Evet, Kova burcundayız. Soru cevap yapıyoruz sevgili kovalar. O yüzden iki tane sorunuzu lütfen belirleyin. Buradan vereceğim cevabını. Evet, Kova burcu. Birinci sorunuz için seçtiğim kart. İkinci sorunuz için seçtiğim kart. Evet, birinci kartınızı açıyorum. Hazır mısınız? İlk soru ne diyor? Aa, evet diyor bakın. İlk soru direkt evet dedi. Ve ikinci soru ne diyor? Bu da olacak ama biraz bekleyeceksiniz. Yani biraz zamanı var diyor. Güzel. Geç olsun güç olmasın. Evet. Bir de kitaptan bakalım, bir sayfa seçelim. Önce durumu değerlendir, sonra keyfini çıkar diyor bakın. Böyle enteresan bir cevap geldi size sevgili kovalar. Evet, son olarak sevgili balıklardayız. Balık arkadaşlarım, iki tane sorunuzu düşününüz. Buradan size cevap vereceğim. Evet, balıklar için bakalım ne cevaplar gelecek. Birinci sorunuz için seçtim. İkinci sorunuz için de seçtim. Evet, hazır mıyız? Birinci sorunuz için belirsizlik var şu anda arkadaşlar. Belli olmayan durumlar var yani. Ee, daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Ve ikinci sorunuz için de, aa, ikisi de belirsiz çıktı bakın, çok enteresan. Evet. İkisinde de belirsizlikler var. O sorduğunuz soru, o düşündüğünüz şey neyse, sanki şartlar olgunlaşmamış, biraz böyle sıkıntılı durumlar olabilir. Belirsiz bir durum. Dediğim gibi daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Biliyorsunuz enerjiler değişken. Evet, bakalım kitabımız ne diyor? Sorumluluklarını yerine getir dedi bakın. Böyle bir uyarı geldi sizin için. Yani bilmiyorum, e, sorumluluklarla alakalı başınız dertte mi ya da sorumsuzca mı davranıyorsunuz bazı konularda olabilir. Bazen hepimiz bir şeyleri es geçebiliyoruz. O yüzden biraz buna dikkat çekiyor e, kitabımız. Evet arkadaşlar, kartlarımızı seçtik, belirledik. Böyle bugün sırf soru cevap yaptım. Güzel de oldu sanki. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, güzel bir gün diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.